Tatilin son günü. Bugün iki Temmuz Pazar. Ne bak ne edek derken dedik hadi plaja gidelim. Sarıgerme Halk Plajı'na doğru gidiyoruz. Ama adı Halk Plajı. Sanmayın ki ücretsiz. Şezlonglara kişi başı ellişer T L alıyorlarmış sanırım. Başka, başka dışarıdan yiyecek içecek sokmak yasakmış ama biz sokarız her türlü. Gidelim bakalım nasılmış. Bir gideyim orada yüzeyim. <laughs> Yüzmeyi bilmiyoruz, denize gidiyoruz ya. Bu sefer gözlüğümü aldım. Deniz gözlüğümü. Kıyılarda takılırım. Taş toplarım, balık kovalarım. Sonra şezlonga yatıp müzik dinlerim. Sana yol vereceğim. Sen geç. Ekipmanım yok, o yüzden zorlamayacağım. Tezekle zeytin koktu. <laughs> Hepsi birbirine karışınca garip bir koku oluyormuş. Acıktım ya. Ulan Migros'a aç gireceğim ya. Ben aç girince markete iyi şeyler olmuyor. Neredesin? Bak. <laughs> Adam kaskla sahilde dolaşıyor. Ben de kaskı taktım. Niye taktım? Çünkü buz gibi suya gireceğim. Bu anı ölümsüzleştireyim istiyorum.
Oğlum hep recording diyor bu.
Manzara güzel. Sarıgerme Halk Plajı'ndan çıktık. Halk plajı değil daha doğrusu. Ücretli alandaydık biz. Gayet iyi eğlendik ya. Yüzdük ettik. Ben taşlı bir sahil bekliyordum. Kummuş. Tamamıyla kum. Tertemiz. Yosun mosun hiçbir şey yok. Ama kalabalık. Oldukça kalabalık olmasına rağmen tertemiz bir yerde. Bir daha gider miyim? Bir daha gidebilirim. Yani tercih ederim. Orada gençlerle de tanıştık. Top oynuyorlardı, voleybol. Hemen dedim katılabilir miyiz? Kaç beş altı kişilerdi, biz de katıldık. Güzel oldu, çok keyifli oldu. Hem denizde oynadık, hem çıktık kumda oynadık. Harikaydı. İyi vakit geçirdik. Çok keyif aldım.
Yani zaman nasıl geçti anlamadım bile. Siyah vizörleri kapattık. <laughs> Herkes garip garip bakıyor normal olarak. Eğlenceliydi. Aa, ne çabuk Dalaman merkeze gelmişiz. Yavaş da gittim oysa ki. sıfır altı A F K. <laughs> sıfır altı A F K beyler. Evet, Dalaman'dan çıktık. Köyceğiz'e doğru gidiyoruz. yirmi yirmi beş kilometrelik bir yolumuz var. Görevimiz sefer tasıyla soğumadan pilav götürmek. Evet, görevimiz bu. Şimdi şöyle bir durum oldu. Motordan indikten sonra fark ettik. Aslında motor üstündeyken bir koku geliyordu. Böyle bir yanık kokusu, plastik yanık kokusu hala da geliyor şu an. Motordan indiğimiz zaman baktık. Yani zincirin oradan aşağı doğru bir şeyler akıyor, tamam mı? Bir plastik erimiş sanırım. Ne plastiği bilmiyorum açıkçası. Artık zincire bir şey mi yapışmış, bir şey mi kalmış orada ne? Ya da artık neyse bilmiyorum. Öyle bir iş, durum var. Ayrıca e, yağ tapasına da baktık. Orada da bir bayağı bir ıslaklık var, yağ var. Yani anlayamadım. Motoru bir ayaklıkta tuttum. Ee, sıcak yani henüz soğumamıştı. Yani burada soğuması biraz uzun sürer sanırım. Yağ seviyesine bakayım dedim, motor yağına. Motor yağının seviyesi gayet olur durumunda. Yani o olması gerektiği yerde. Yani ne oldu, ne yaptı anlayamadım. Ben de resimleri çektim. Facebook'ta Bajaj grubuna yazdım. WhatsApp'ta Bajaj grubuna yazdım. Artık onlardan dönüş bekliyorum. Umarım ciddi bir sıkıntı yoktur. Çünkü burada usta da bulamıyorum. Ustaya gidecek vaktim de yok. Yani sıkıntı yaşamayalım ya. Ulan ya, Japon motor on numara ya. Vallahi Japon motor candır ya. Hiçbir sıkıntısı yok. Bakımını yaptır. Benzinini al, bas git. Hiçbir şeyle uğraşmıyorsun.
Motorda bir sıkıntı var. Bak iki defa arda arda yaptı. yüz on altı hızla çıktığı zaman altıncı viteste sanki vites altıda değilmiş de beşteymiş gibi şey yapıyor böyle. Hani vites arttır gibisinden böyle motoru bağırtıyor. Ufak bir bağırtıyor, sonra geri çekiyor o sesi. Onu da anlamış değilim. Zaten motordan pek anlayan biri değilim. Ya garip, bilemedim. Millet tatilini yeni, yeni bitirmiş. Yeni ayrılıyorlar şehirden. Yeni yola çıkmışlar. Gerçi bizim de plaka otuz dört ama ben Muğla'lıyım artık. dört gün sonra bir ay olacak. Bir aydır Muğla'dayım. Artık zaten tamamen buradayım kalıcı olarak. Ben şu an gaza basmaya tırsıyorum. Yani ne olacağı belli değil şu an. Köyceğiz'e gideceğimi söylemiştim. Gittim. Malzemeleri aldım kardeşimden. Ama bir şey eksik almışız. İp. <laughs> İp yani bildiğiniz ip. Normal bir ip. Köyceğiz'e tekrar gidip onu alacaktım. Git gel. kırk dokuz kırk sekiz kilometre, elli kilometre. Ama kardeşim ipi servise vermiş minibüse. O şimdi yolda minibüs. Dalaman otogara doğru gidiyor. Ben de Dalaman otogara doğru gidiyorum. Yani anlayacağınız ip karşılamaya gidiyorum. Otogara ip karşılamaya gidiyorum. <laughs> Şaka gibi ya.
altı yüz metre sonra sağa dönün.
Otogar burası. Otogara geldik ama. Oy.
Hedefiniz soldadır.
Şuraya motoru koyalım da otobüsü bekleyelim.